Türkiye ile Irak arasında yapımı planlanan Ovaköy Sınır Kapısı küresel ticarette en önemli alternatiflerden biri olarak öne çıkıyor. Basra Körfezi'ne kadar devam edecek olan ticaret güzergahına ilişkin D E İ K Türkiye-Irak İş Konseyi Başkanı Emin Taha yaptığı açıklamada, Türkiye, doğuyu batıya bağlayan ülke olması nedeniyle bu şansı hak ediyor. Bunu değerlendirmemiz lazım, dedi. Gelin hep birlikte Türkiye'nin küresel ticaretteki rolüne yakından bakalım. Süveyş kanalında Ever Given adlı konteyner gemisinin karıştığı kaza sonrası tıkanan lojistik seferler, alternatif ticari rotaların önemini ortaya çıkardı. Yaşanan kazayla birlikte Süveyş kanalında geçiş için bekleyen gemilerin sayısı her geçen gün tırmanırken petrol fiyatlarındaki yükseliş ve pek çok sektörde yaşanan ham madde sıkıntısı sonrası nakliye firmaları alternatif rotalara yönelik çalışmalar yürütmeye başladı. Bu noktada Türkiye ile Irak arasında uzun süredir Habur sınır kapısına alternatif olarak planlanan Ovaköy sınır kapısı ve devamında Basra Körfezi'ne kadar devam edecek olan ticaret güzergahı büyük bir potansiyel barındırıyor. Türkiye'nin yanı sıra Avrupa'yı da Bağdat üzerinden Basra Körfezi'ne bağlayan hatla birlikte küresel ticaretten yüzde on iki pay alan Süveyş Kanalı zorunluluk olmaktan çıkabilir. Basra Körfezi'ne kadar uzanması planlanan ticaret yolunda karayolunun yanı sıra demiryolu seçeneği de yer alıyor. Bu seçenek lojistik maliyetlerin daha da düşürebilmesi imkanı tanıyor. iki bin on altı yılında ortaya konan demiryolu projesine göre Mersin'den başlayacak demiryolu hattının Basra Körfezi'ne ve sonrasında Kuveyt ve diğer körfez ülkelerine kadar uzanması planlanıyor. Sadece Türkiye ile Irak arasındaki ticarette bile Ovaköy ile birlikte yüzde elliye yakın artış sağlanması bekleniyor. Ayrıca Türkiye'nin değil Avrupa ülkelerinin de bu projeyle birlikte Irak ve diğer Arap Yarımadası ülkeleriyle ticareti katlanabilir. Süveyş kanalındaki geçişlerinde buraya kaymasıyla birlikte bölge küresel ticaretin can damarı haline gelebilir. D E İ K Türkiye-Irak İş Konseyi Başkanı Emin Taha, Ovaköy sınır kapısının stratejik önemine işaret ederek şu değerlendirmelerde bulundu. Arap Yarımadası'nı, Asya ülkelerini de Körfez üzerinden ürünlerini Avrupa'ya yetiştirebilmek için deniz, kara, deniz yoluyla Avrupa'yı hem Orta Doğu'ya, Arap Yarımadası'na hem de Uzak Doğu'ya bağlayabiliriz. Basra Körfezi'nden deniz yoluyla gemiyle gelen Tayland, Çin, Kore, Malezya ülkelerinde Singapur'a ürünleri Arap Körfezi'ne getirip Basra'dan sınırımız olan Ovaköy sınır kapısına kadar bir raylı sistemle vagon yoluyla ve otobanla bin altı yüz kilometre uzunluğunda bir yol yapma imkanımız var.
Süveyş kanalındaki sıkıntı tüm dünya ülkelerine milyarlarca dolar zarar verdi. Maliyetleri katlandı. Bu da tüketicinin ister istemez cebini etkiliyor ve zarar veriyor. Türkiye, doğuyu batıya bağlayan ülke olması nedeniyle bu şansı hak ediyor, bunu değerlendirmemiz lazım. Emin Taha, Türkiye'nin coğrafi konum olarak çok önemli bir yere sahip olduğunun altını çizerek, Türkiye lehine bir an evvel bu projenin gerçekleştirilmesi gerekir. Burada en önemli proje asrın projesi olan Kanal İstanbul'dur. Kanal İstanbul'da alternatif bir çözüm olacak. Kanal İstanbul Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayacak. Türkiye'nin geliri artacak. Aynı zamanda gemi hareketlerini de kolaylaştıracak diye konuştu. Bağdat hükümetinden Türkiye Demiryolları Genel Müdürlüğü'ne davet geldiğini hatırlatan D E İ K Türkiye-Irak İş Konseyi Başkanı Emin Taha, bu davetin bir ay önce Ankara ve İstanbul'da yapılan toplantıların devamı niteliği taşıdığını vurguladı. Ana konununsa Ovaköy sınır kapısından Basra Körfezi'ne kadar demiryollarının ve otobanın yapılması olduğunu bildiren Taha, demiryolları hem yolcu için hem de yük taşıması ve ihracat malları için önemli bir yere sahip. Süveyş kanalında genişlik iki yüz elli metre. Şu an yüzdüremedikleri geminin uzunluğu ise dört yüz metre. Çapraz şekilde kanalı kapattı. Hükümetimiz bu konuda destek vermeye hazır olduğunu duyurdu. Eğer Basra Körfezi'nden Ovaköy kapısına bu hat olsaydı, denizden karaya tekrar bizim karayollarımızda Habur sınır kapısından geçerek İskenderun Limanı, Mersin Limanı'na devam ederek tekrar gemilerle o yükleri dünya ülkelerine, özellikle Avrupa'ya dağıtma imkanımız olurdu. Bunu Avrupa ülkelerinin düşünmesi lazım. Şu an mutlaka göz önünde bulundurmuşlardır. Aynı şekilde de Orta Doğu ve Uzak Doğu ülkeleri bunu değerlendirmeleri lazım, dedi. Türkiye-Irak Sanayicileri ve İş Adamları Derneği TİSİAD Başkanı Nevaf Kılıç, Türkiye-Irak ticari ilişkileri, Türk iş insanlarının Irak'taki faaliyetleri ve karşılaşılan sorunlara ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirmelerde bulundu. Irak'ta faaliyet gösteren Türk iş insanlarının en önemli sorunlarından birinin Irak vizesi alırken yaşadığı zorluklar olduğunu belirten Kılıç, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi I K B Y'ye gelirken kapıda bir aylık vize alındığını ancak bu vizeyle güneye gidilemediğini kaydetti. Kılıç, I K B Y'ye gelen bir Türk vatandaşının burada alınan vizeyle Basra'ya kadar inebilmesi gerektiğini belirterek birçok iş insanının buradan Kerkük, Musul, Bağdat ve Basra'ya gidemediğini dile getirdi. Türk plakalı araçların I K B Y'nin dışındaki Irak şehirlerine inemediğini kaydeden Kılıç, Irak hattı açılırsa Türkiye plakalı araçlarımız Irak hattı üzerinden giderse bizim için çok önemli olur. Araçlarımız hem Irak'ın tamamına on sekiz vilayetine gitmiş olur hem de bu hattı kullanarak diğer Arap Yarımadası'ndaki ülkelere de gitmiş olurlar ifadelerini kullandı. Kılıç, Türkiye'nin iki bin on üç yılında Almanya'dan sonra en fazla ihracat yaptığı ikinci ülkenin Irak olduğunu hatırlatarak, iki bin on dört yılında terör örgütü DAEŞ'in bölgeye girmesiyle ihracat rakamlarında azalma meydana geldiğini anımsattı.
İhracat rakamlarının on nokta sekiz milyar, sekiz buçuk milyar ve yedi nokta altı milyar dolara kadar düştüğünü, ancak son zamanlarda ihracatın yıllık olarak dokuz milyar civarında kapandığını söyleyen Kılıç şöyle devam etti. Tabii komşu çevre ülkeler içerisinde Irak bizim için çok önemli bir partner. Bugün çarşıyı dolaştığınızda yüzde doksan Türk mallarını görürsünüz. Bugün İstanbul, İzmir, Ankara, Mersin ve Adana'daki bir A V M'ye gittiğinizde hangi markaları görüyorsanız, Duhok, Süleymaniye, Erbil'de gittiğinizde yine o A V M'lerdeki markaları burada da görürsünüz. Burada Türkiye markalarına daha fazla sempati var, daha fazla bizi tercih ediyorlar. Kılıç, lojistikte Habur sınır kapısının dünyanın en fazla işlem yapılan kapılarından olduğunu, günlük iki bin dolayında aracın hem Irak'a hem de Türkiye'ye giriş yaptığını kaydetti. Irak'la İran arasında dokuz sınır kapısı olduğunu anımsatan Kılıç, Türkiye ile Irak arasında bir kapı var. dört beş tane kapının daha açılmasını isteriz. Ticaretimiz artsın. Dış ticaretimiz geçen yıl yirmi milyar doları geçti. Burada Irak'la dış ticaretimizde elli milyar doları hedefliyoruz. Açıkçası şunu da söylemek istiyorum. Biz Irak pazarını ne Çin'e, ne Hindistan'a, ne de İran'a kaptırmak istiyoruz. Bu pazarlarda Türk iş adamları olarak daha fazla yer almak istiyoruz diye konuştu. Kılıç, şu an bin beş yüze yakın Türk şirketinin İ K B Y'de faaliyet gösterdiğini, tüm Irak'ta ise iki bine yakın şirketin bulunduğuna işaret etti. İhraç edilen ürünlerin tamamının İ K B Y'ye gelip buradan Irak'a dağıldığını ve ticari ilişkilerin daha fazla olmasını istediklerine dikkati çeken Kılıç, bugün Süleymaniye ile ilgili bir çalışmamız var. İnşallah önümüzdeki aylarda Türkiye'den bir heyeti de Süleymaniye'ye götürmeyi planlıyoruz. Süleymaniye biliyorsunuz İran'a yakın bir bölge. Erbil'e göre Süleymaniye'de ticaretimiz biraz daha az. Onu daha fazla geliştirmek istiyoruz.